Bizi dinleyen ve dinleyecek olanlara şunu sesleniyorum. Bu kitap, Allah'ın gönderdiği kitap, sıradan insanların kitabıdır. Önemsiz sayılan insanların kitabıdır. Horlanan insanların kitabıdır. Dışlanan insanların kitabıdır. Dışlanan insanların hayat gayeleri çok düşük olur, seviyeleri çok düşük olur. Bir insan dışlanmışsa ve horlanmışsa karın tokluğu onun için hayat sebebidir, yaşama sebebidir. Altında barınacağı bir ev elde etmek yaşama gayesidir. Çocuklarına ayakkabı almak onun için hayatın en değerli şeyidir. Sıradan insan budur. İşte bu kitap size, sıradan insana öyle bir yaşama gayesi veriyor ki, yaşama gayelerinin en şereflisi, en onurlusu, en azizidir. Kur'an insana yaşama gayesi verir. Eğer siz yaşama gayenizi mealler ve tefsirler üzerinden elde etmeye çalışırsanız, Allah'ın verdiği yaşama gayesini mealcinin ve tefsircinin insafına bırakmışsınız demektir. Mealcinin ve tefsircinin insafına bıraktığınız yaşama gayeleri size bozuk bir şekilde geldiği zaman şikayet etme hakkınız yoktur. Müşterisi olduğunuz insanların sunduğu din sunumlarını din zannedip ondan dolayı kafa karışıklığı içerisine sürüklendiğinizde şikayet etme hakkınız yoktur. Çünkü siz müşteri oldunuz. Müşteri oldunuz. Müşterisi olduğunuz meal yazarları ve müfessirlerin hiçbir tanesi Allah'ın kitabına sadakat göstermemiştir. Bu acıdır ama gerçektir. Sadakat yoktur. En sadık olanı bile, bakın en sadık olanlardan bir tanesinin Kur'an rivayetsiz anlaşılmaz dediğini kendiniz duydunuz. Ayetlere verdiği meali lütfen okuyun. Az bir şey Arapça bilenler lütfen o meallerdeki iraba bir dikkat etsinler. Sadıklar mı sadık değiller mi görürsünüz. Siz Allah'ın kitabına ne kadar değer verirseniz o kadar değerli olursunuz. Bu kitap aziz bir kitaptır. Bu kitabın ne bana ne de yeryüzündeki herhangi bir yaratılmışa ihtiyacı yoktur. Tam tersi. Yeryüzündeki herkes bu kitaba muhtaçtır. Çünkü insanı karanlıklardan aydınlığa çıkartma iddiasında bulunan ve bu iddianın arkasında Allah'ın olduğu tek kitap Kur'an'dır. Bu kitap insanlar tarafından yazılmış, insanlar tarafından hayal edilmiş, cümleleri insanlar tarafından kurulmuş, kelime seçimi insanlar tarafından yapılmış bir kitap değildir. Bu kitabın müellifi Allah'tır. Bu kitabın yazarı Allah'tır. Bu kitabın cümlelerini ve kelimelerini seçen Allah'tır. Cümlelerini kuran Allah'tır. O cümlenin kurulduğu dili yaratan da Allah'tır. O cümleleri anlayacak olan insan aklını yaratan da Allah'tır.
Dolayısıyla bu kitaba yapılacak en ufak bir müdahale Allah'ın kitabına savaş açmaktır. Bilerek yapanlar zaten şeytandır. Bilmeyerek yapanlar ise şeytanın oyuncağı olmuştur. Çünkü bu kitabın hiçbir kelimesi, hiçbir kelimesi dokunulamaz. Dokunulamaz. Eğer kişi dokunuyorsa ilahlık iddiasında bulunuyor demektir. Eğer karşıdaki Allah'ın cümlelerinden herhangi bir cümleyi ayette yazdığı gibi değil de başka bir şekilde sunuyorsa ilahlık iddiasında bulunuyor demektir. Allah'a din öğretiyor demektir. Allah'a konuşma öğretiyor demektir. Allah'a söz söylemeyi öğretiyor demektir. Allah'a hüküm koymayı öğretiyor demektir. Bundan sonrasında seçim her insanın kendisine kalmıştır. Hangi yönde mücadele edeceği, hangi yönde hayatını devam ettireceği, Kur'an'a nasıl yaklaşacağı, Kur'an'a ne kadar saygı duyacağı herkesin kendisine kalmıştır. O saygınızla, o gösterdiğiniz saygınızla Allah'ın huzurunda hesaba çekileceksiniz. Ona göre cennete ya da cehenneme gönderileceksiniz. Bu kitaba olan saygınıza göre, bu kitaba olan sadakatinize göre, bu kitaba olan bağlılığınıza göre Allah'a hesap vereceksiniz. Onun için herkes Allah'ın kitabıyla muhatap olanlar bilsinler ki Allah'la muhatap oluyorlar. Allah'la muhatap oluyorlar. Bu yüzden bu kelimenin bir kelimesinin değeri varlığın içindeki her şeyden daha değerlidir. Çünkü güneş bizi karanlıktan aydınlığa çıkartmaz. Para bizi karanlıktan aydınlığa çıkartmaz. Teknoloji bizi karanlıktan aydınlığa çıkartmaz. Bizi karanlıktan aydınlığa çıkartacak tek belge Allah'ın kitabıdır. Aydınlığa çıkmak istiyorsanız bu kitap kılavuzdur. Onun peşinden gideceksiniz. Onun önüne geçmeyeceksiniz. Kılavuzunuza konuşma öğretmeyeceksiniz. Kılavuzunuzun sözlerini çarpıtmayacaksınız. Kılavuzunuzun kelimelerine sadakat göstereceksiniz. Kulağınızı açacaksınız, gözlerinizi açacaksınız, yüreğinizi, kalbinizi açacaksınız. Emret kılavuzum, buyurun, emrin başım üstünde diyeceksiniz. Müminlik budur. Müminlik Allah'ın kitabına dizayn vermek değildir. Allah'ın kitabına sadakat göstermektir. Önümüze konulan müktesebatın hepsini tek kelimeyle özetleyecek, tek cümleyle özetleyecek olursak bu müktesebat Allah'a sadakatsizliğin göstergesidir.
Allah'a sadakatsiz bir müktesebat görmek istiyorsanız tefsirlerinize ve meallerinize bakın. Allah'a nasıl ihanet edilir görmek istiyorsanız tefsirlerinize ve meallerinize bakın. Allah'a nasıl ihanet edilir görmek istiyorsanız tağuti bir sistemin, Allah yoktur temeli üzerine kurulmuş bir sistemin içerisinde profesör olup, şu bu olup oradan maaş elde edip din satanlara bakmanız yeterlidir. Bunlar Allah'a sadakatsizliğin göstergesidir. Allah'a sadakatin göstergesi değildir. Çünkü Allah'a sadık bir mümin asla ve kat'a tağutların emrinde insanlara din anlatmaz. Tağutlara karşı durur. Allah yoktur diyenlere karşı durur. Yiğitçe hayatını bu yolda feda eder. Onların ne kadar Allah'a sadık olmadığını anlamak için sadece bu bile yeterlidir. Sadece bu bile yeterlidir. Siz bu devletin ya da başka devletlerin emrine girmiş ilahiyatçıların size Allah'ın dinini hakiki manada anlatacağını zannediyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu tağutların emrinde hakiki dine sadık kalmak mümkün değildir. Mümkün olamaz. Bu tağutların emrine bir çöpçü olarak girebilirsiniz. Çünkü emek sarf eder karşılığınızı alırsınız. Bahçıvan olarak girebilirsiniz. Emek sarf ediyorsunuz, karşılığını alıyorsunuz. Doktor olabilirsiniz. Emek sarf ediyorsunuz, karşılığını alıyorsunuz. Bunda bir beis yok. Ama bu tağutun emrine Allah'ın dinini anlatmak için giriyorsanız siz şeytanın uşağısınız demektir. Şahsiyetsiz ve karaktersiz tağutların başlarını okşamasından, tağutların kendilerine doktor, doçent, profesör, ödül payeleri vermelerinden kendilerini değerli hisseden din tüccarlarından hakiki dini elde edeceğinizi zannediyorsanız avucunuzu yalarsınız. Çok beklersiniz. Çünkü onların hakiki dine sadakat göstermelerinin bir numaralı göstergeleri nedir? Allah'tan başka kimseye boyun eğmemektir. İnsanların üzerine gayri İslami sistemlerle, Allah'ın asla tasvip etmediği şeytani düzenlerle düzen koyanlar, onların hayatlarına yön verenler, o sistemlerden kaynaklanan mecburiyetler yükleyenler, bunlar şeytanın uşaklarıdır. Şeytanın uşaklarının emrine girmiş din adamlarının o şeytan uşağı olduğu şeytana aykırı din anlatacağını bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Çok beklersiniz.
Kur'an herkesin erişimine açıktır. Herkes erişebilir. İhtiyaç duyduğunuz her şey Kur'an'dadır. Her şey. Hangi konuda istiyorsanız. Bilim diyorsanız Kur'an'dır. Tarih diyorsanız Kur'an'dır. İlim diyorsanız Kur'an'dır. Zebur diyorsanız Kur'an'dır. Tevrat, İncil, Musa'ya verilen, İbrahim'e verilen, Adem'e verilen, Nuh'a verilen Kur'an'dır. Bundan başka bir kitabın sizin hayatınıza aydınlık getireceğini, kılavuz olacağını aklınızdan geçirirseniz, bırakın yapmayı, aklınızdan geçirirseniz imanınıza ihanet etmişsiniz demektir. Aldatılmış olmak Allah katında hafifletici bir sebeptir. Ama sorgudan muaf bir sebep değildir. Tekrar ediyorum burayı. Din adamları tarafından aldatılmış olmak Allah katında hafifletici bir sebeptir. Hafifletici bir sebep. Ama sorgudan muaf bir sebep değildir. Onun için Allah'tan başka ilah, Kur'an'dan başka kendisine sarılacak bir kapınız yok, bir ipiniz yok. Resullerden başka imamınız, Resullerden başka lideriniz yok. Kendilerinin lider olduğunu söyleyenler geçmişte ve günümüzde sahtekardır. Sahtekardır. İnsanlığa liderlik yapacak meşru liderler, Kur'an'a sadık olan liderlerdir. Liderlerin meşruiyeti devlet uydurdukları kanunlara uymayla değil, Allah'ın kitabına uymayla ölçülür. Biz müminiz, mümin. Yeryüzünde bizim için iki tane insan türü vardır. Allah'a iman eden, sabrı tavsiye eden, hakkı tavsiye eden, her durumda direnmeyi tavsiye edenler ve bunların dışında kalanlar. Bizim için insan türü iki tanedir. Üç tane değil, iki. Burada bizim için ya siyahsın ya beyazsın. Ortası yok. Ortası yok. İmanın ortası olmaz. Ya iman etmişsindir ya etmemişsindir. Allah'ın kitabına sadakat göstermeyerek iman ettiğinizi zannederseniz yanılıyorsunuz. İmanın tek ölçüsü vardır. Bir ölçüsü. İki tane değil, bir ölçüsü. O da Allah'ın kitabına sadakattır. Allah'ın kelimelerine, Allah'ın cümlelerine sadakattır. Onun dışında bir iman yoktur. Onun dışında mezhepler, tarikatçılar, ilahiyatçılar, şunlar bunlar eliyle iman elde edeceğini zannedenler varsa eyvah ki eyvah. Ahiretteki sürprize hazır olsunlar.
Onun için burada Ramazan Demir de ölümlüdür. Resuller de ölümlü, herkes ölümlüdür. Ama Kur'an Allah'ın kitabıdır. Kimse onu öldüremez. Kimse onu öldürmeye kimsenin gücü yetmez. Öldüremez de. Kur'an'la yaşamak istiyor. Yaşamak istiyorsanız bir tane yaşam vardır. Bir tane. O da Kur'an'ın önerdiği yaşam. Kur'an'ın önerdiği yaşam. Başka bir yaşam biçimi müminin yaşam biçimi değildir. Şu yaşadığımız kapitalist sistem içerisinde bakıyorsunuz hayatınızın her tarafı kapitalizm tarafından işgal edilmiş. Şu hayatta Kur'an'a yer bırakılmamış. Yok, Kur'an'ın yeri yok şu yaşadığımız hayat içerisinde. Kur'an'a yer verilmemiş. Ya hayatınızda Kur'an'a yer verirsiniz ya da şu kapitalist sistem içerisinde Müslümancılık oynayarak Allah'ın huzuruna gidersiniz. İş çok ciddidir. Çok ciddi. Ya imanınızı, Kur'an'ınızı, Allah'ınızı ciddiye alırsınız ya da almazsınız. Bu kadar basit. Bu kadar basittir. Kimse size din anlatmak zorunda değildir. Çünkü Allah kendi göndermiştir dinini. Kitabını göndermiştir. Siz öğrenmek ya da öğrenmemek seçimini yapmak zorundasınız. Bunu yapmak zorundasınız. Ya yaparsınız ya yapmazsınız. Yaptığınıza göre de hesap vereceksiniz. Yapmadığınıza göre de hesap vereceksiniz. Herkesin vereceği gibi. İnsanın uğruna yaşamını harcayacağı şeyler insandan daha üst değerde olması lazım. Daha üst değerde. Para insanın uğruna yaşamını harcayacağı bir değer değildir. Varlığın içerisindeki hiçbir şey insandan daha değerli değildir. İnsandan daha değerli olan nedir? Kur'an'dır, Kur'an. Kur'an'dır. İnsandan daha değerlidir. İşte insan Kur'an için ömrünü harcar. Seve seve harcar. Çünkü değerlidir. Onurludur. Şereflidir. Haysiyetlidir. Yiğittir. İnsan ömrünü Kur'an için ya Kur'an için harcar ya harcamaz. Bu kadar basit. Kur'an için harcadığınız ömre vallahi de billahi de tillahi de Kur'an değer katar. Değersiz bir ömrü, çöpe atılacak bir ömrü kaldırır, baş tacı haline getirir. Köpeğe versen yemeyecek olan bir ömrü vazgeçilemez bir hale getirir. Çünkü Kur'an kendisine değer katılan bir kitap değildir. Kur'an değer verdiren bir kitaptır. Kimse Kur'an'a değer veremez. Ama Kur'an herkese, her şeye değer katar. Kur'an'dır değerli hale getiren şey.
Onun için Kur'an'dan başka sarılacağınız ip yok. Yok. Kur'an'dan başka arkasından gidilecek bir kılavuz yok. Yok bir kılavuz. Ve o hakikaten, yani bunu şahit olan biri olarak söylüyorum. Kılavuz, kılavuzların muhteşemidir, muhteşemi. Muhteşemdir. Meal yazarların ve müfessirlerin sarılacağınız tek ipi elinizden almasına müsaade etmeyin. Kur'an'ınıza sahip çıkın. Sahip çıkın Kur'an'ınıza. Kur'an'ı değersizleştirenlere değer vermeyin. Vermeyin. Kim olurlarsa olsunlar. Siz Kur'an'ı değersizleştirenlere değer verdikçe şeytanların açtığı dükkan sayısı fazlalaşır. Neyse, diyeceğim bu kadar. Biraz sert oldu belki ama.
Eyvallah. Allah razı olsun abi. İnşallah tez zamanda dönersin.
Hayırlısı, hayırlısı. Hayırlısı abiciğim.
Evet Erkan abi.